Fizyolojik rahatsızlıklar e, özelde daha çok kişiyi etkiler, aileyi etkiler ama psikolojik rahatsızlıklar öyle değildir. Kişiyi etkiler, kişinin fiziksel e, sıkıntıları olabilir, ruhsal sıkıntıları olabilir, ailesiyle yansıyan sıkıntılar olabilir ama baktığımızda sosyal çevresini çok daha fazla etkiler. Yakaladığımız zaman bu çocuklarımızı tedavisi basit bir şekilde yapılabilecek şekilde daha sonraki hayatını e, çocuğun daha e, hem fiziksel hem de ruhsal hem de sosyal anlamda tam iyilik halinde geçirebileceği bir durum. Üçüncüsü halk sağlığı için biz bunu çok önemsiyoruz. Erkek çocuklarda görüyoruz. Daha az gördüğümüz dikkat sorunları olan daha fazla kız çocuklarında görüyoruz. Bu üç tipin en az görüneni dikkat eksikliği sorunu olanlar. Etiyoloji bilinememiş, e, travmatik mi, yani herhangi bir disfonksiyon mu? Ee, Samsun İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Atakum İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde hekim olarak görev yapıyorum. İsmim Doktor Meryem İskenderoğlu. Bugün okulumuzda dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu e, taranması projesi kapsamında buradayız. Bu proje Samsun İl Sağlık Müdürlüğü, Samsun İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve on dokuz Mayıs Üniversitesi Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı Anabilim Dalı tarafından yapılan üçlü protokol neticesinde hayatımıza girdi. Bu proje şu anlamda çok çok önemli. Bugün fiziksel rahatsızlıklara baktığımız zaman genelde bireyi, daha ailesini, kısmen toplumu etkileyen rahatsızlıklar olabiliyor ama bir psikolojik rahatsızlık bireyin fiziksel ve ruhsal, sosyal hayatını etkilediği gibi ailesini, sosyal yaşantısını ve aynı zamanda toplumu da çok büyük oranda etkilemekte. Dünyada dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu görülme oranı yüzde beş ila on, Türkiye'de yüzde sekiz ila on üç oranında görülmekte. Çocuk psikiyatrisi hocalarımızla görüşmelerimiz neticesinde e, Karadeniz'de bu oranın biraz daha fazla olduğu söylendi. E, Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan e, ilkokul çağındaki çocuklarımız Eğer teşhis konulup tedavi ve takipleri yapılmadığı takdirde öğrenim göç, güçlüğü, akademik başarısızlık, arkadaşları tarafından dışlanma gibi olumsuzluklarla karşılaşılabiliyor. Eğer ki bu çocuğumuz tanınıp tedavi ve takibi yapılmazsa ergenliğe geldiği zaman tablo biraz daha gürültülü oluyor. Aynı şekilde derslerinde başarısızlık görebiliyoruz. Yine sosyal çevresinde anlaşılamadığı için arkadaşları tarafından uzaklaştırma, dışlanma olabiliyor. Madde ve alkol bağımlılığının olması şeklinde bu çocuğumuzu bekleyen olumsuzluklar bulunmakta. Eğer ki ergenlik döneminde de biz çocuğumuzu tanıyıp tedavisini gerçekleştiremezsek bu sefer yetişkin hayatında mesleki başarısızlıklar, toplum tarafından dışlanmalar, belki meslek e, iş kazaları, belki de e, trafikte yaşanan dikkat eksikliği nedeniyle yaşanacak bir e, trafik kazası, ölümlü bir trafik kazasıyla karşı karşıya gelebiliriz. Çocukluk çağında tanınmayan, e, teşhis konulmayan çocuğumuz ergenliğe yüzde otuz ila elli ila yetmiş oranında ergenliğe taşın, taşınmaktadır bu oran. Eğer ki ergenlikte de tanınmazsa bu sefer bu oran yüzde otuz ila elli oranında yetişkinliğe taşınmaktadır. Şu an için biz Atakum özelinde bu projeye başladık. otuz üç okulumuzda üç bin elli üç öğrencinin taramasını gerçekleştireceğiz. Velilere her öğrenci için beş sayfadan oluşan bir form gönderiyoruz. Atilla Turgay ölçeğini kullanıyoruz. Hem velilerimiz hem de öğretmenlerimiz Atilla Turgay ölçeğini kullanacaklar. Velilerimizden ve öğretmenlerden gelen ölçek ve anketler değerlendirilip riskli olan çocuklarımızın aileleriyle iletişime geçeceğiz. Eğer ki aile kabul ederse çocuğumuzun teşhis, tedavi ve takipleri daha sonrasında on dokuz Mayıs Üniversitesi Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'nca e, takipleri yapılacak. Ve bu şekilde e, çocuğumuz erken dönemde tanınıp hem kendi sağlığı hem ailesinin sağlığı hem de toplumsal sağlık anlamında biz o çocuğumuzu topluma kazandırmış olacağız.